Kömür, kömür olmuş insanlar, kömür. Allah'tan kork. Sizin nereniz Müslüman? Müslüman devletleri birbirine vurdurdunuz. Amerikanın hesabına, İsrail'in hesabına, İngilizlerin hesabına. Siz iktidarda kalıp çocuklarınız güzel yaşasınlar diye. Size gemiler, gemicikler, bize kurşunlar, mermiler, size gemiler, bize mermiler, bombalar, cesetler. Ama bunun hesabını Türk halkına vereceksiniz. Edirne'lisine, Karslısına, Urvalısına, Hataylısına, Yozgatlısına, Aydınlısına. Selam olsun Türk halkına. Yeter. Demin çıkmış. Diyor ki başsağlığı diliyorum ve sizden sabırlı olmanızı istiyorum. Sabır mı kaldı? Umarız da gir, biz sana desteklerim diyor. Zaten bu oyun hep Amerika'dan geliyor. Yani. Ya il. Il. Gelsin kurtarsın bakayım Erdoğan. Hadi gelsin Çek kurtarsın bakayım. 40-45-50 kişi daha fazla kişi ölü var. Gelsin. Bunların sorumlusu kim? Erdoğan. Hayır, Erdoğan kim? kim sorumlusu? Erdoğan. Erdoğan. Güvenlik yok, bir şey yok. Arabalar havadan mı girdi? Tayyip Erdoğan deyince biraz sizin değil gibi kullanın. Herkes serbest deyince gelsin telefetleri geri çeksin. Kullanlarına <laughs> silahı yapıyor, bu ne kalanıyor. Her şeyi yapıyor, ondan sonra... Ondan sonra derler rihanlar yaptı. Zaten ne oluyor? rihanlar yapıyor. <laughs> Sürüyenler ne oluyor? Biz sizlere neye katılıyor? Biz Başbakanla istemiyoruz. Bu kadar basit. Halkın hepsi burada. İstiyor musunuz? Hayır. Senden gurur varsa bırakır gidersin. Bu dışında. Bu olayın, bu vahşetin görüntülerini hiçbir haber yapmıyor. Bunu bilin. Saklıyor. haber evet. okuyoruz. Böyle haber dinleyin ki en azından gerçekleri görün. Tayyip kanplarının bedeli 41 canımız. Patlamanın hemen ardından cep telefonu kamerasıyla kaydedilen görüntüler. Bölgede toplanan binlerce yurttaş Tayyip istifa sloganları atıyor.